Bakın bu tarafa, bu tarafa bakın. Neyi bakıyor? Günah diye mi bakmıyorsun sen? <laughs>
Eşya taşıyacak İhsan. Haberin olsun. Bir ay sonra.
Dayı beni çekme lütfen.
Zaten seni almıyor kızım bu.
Seni, seni alacak makine icat edilmedi biliyor musun sen?
Biliyorum.
Duyduğuna göre makineleri yakıyoruz.
Cazibeme dayanamıyor falan. Çekme çekiyor dayı lütfen ya, rica ediyorum.
Siyasi mesaj verelim. Durmak yok, yola devam.
Aynen. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Vallahi biraz evvel yukarıda şeydeydi işte, Mehmet enişteyle beraber iki bacanak şey yapıyordular onları da. Vallahi bilmiyorum konuştuklarını, ben de Oktay'la ilgileniyordum o zaman, Oktay yeni gelmişti. Bitirtelim mi?
Allah kabul etsin.
Afiyet olsun.
Amca bunun hiç boğazı yok.
Hayır bırak sen neyle ona bak. O babam. Olmadı, olmadı. Olmadı.
Amca.
Abi ne edelim otomatik ne olur?
Yok.
Ahmet nereden ki? <laughs> Kamerayla çekiyor.
Ana! Keçeli meçeli sanki.
Ana.
Olmuştu galiba.
Bereketli olsun demeyi unuttum değil mi? Ben bereketli olsun.
Kayıverir. Elinden kaydırır kayarlar. Allah razı olsun. Sıcaktan boğulduk mu ne yaptığımızı bilmiyoruz gayrı.
Yeter gari yeter.
Yetmez.
Ahmet kapıyı gerilme oğlum.
Ha?
Sıcakta bir şey yok.
Kapı. Dolapa.
Şimdi de yapıyorum. Burada iki tane mi var? Hazırlansın öyle koyuşur.